Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Biliyorsunuz ki bizim bir tane slime videomuz vardı ama o silinmiş, yerine bir daha yapacağız. Değişik boyalar aldık bakın.
Evet. Güzel akrilik boyalarımız var.
Bende de var.
Evet. Bu iki tanesi Umut'un boyası. Mavi ve yeşil.
Bu da İzmir'in.
Evet. Sarı ve pembe Ezmira'nın.
Hayır baba, pembe değil, turuncu.
Turuncu. Tamam, turuncu olsun. Ortadaki boraks ve tıraş köpüğümüz. Şimdi bunlarla güzel bir slime yapacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin.
Evet.
Ve çok eğleneceğiz.
Like atmayı da unutmayın şimdiden arkadaşlar.
Hadi bakalım. Tabii ki like atabilirsiniz.
Like.
Beğenebilirsiniz videomuzu.
Like, like, like.
Hadi şimdi geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi like, like atın videoyu durdur.
Tamam bakalım.
Açıyor muyuz?
Evet, şimdi açacağız. Boyalarımızı dökeceğiz.
Evet.
Başlayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi dökeceğiz boraksımızı.
Şimdi ilk önce Ezmira boyalarını boşaltıyor. Hadi Umut, sen de boşalt oğlum.
Ben sarıdan başlayacağım arkadaşlar.
Hadi sen de sarıdan başla.
Ben de kırmızıdan.
Bakın arkadaşlar.
Sık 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 sık. Güzelce sık kızım. Aa, çıkmıyor mu? Evet, çıktı. Hadi sık. Hadi Umut sen.
Babacığım oluyor mu baba?
Oluyor oluyor. Evet bak, Umut gibi yap. Evet evet Umut. Umut öğrendi bak. Nasıl sıkacağını öğrendi. Hadi Umut. Aferin, başaracaksın. Aa, sarı çıktı. Ezmira. <laughs>
Yeter mi babacığım?
Biraz daha sıkabilirsin hepsini kızım.
Tamam.
Sık sık, boşalt boşalt boşalt. Evet. Oo. Aferin size.
Tamam mı baba? Evet arkadaşlar.
İkinci renklerimizi boşaltıyoruz.
Sarıyı da. Evet. Evet arkadaşlar.
Aa. Harika renkler oluşuyor.
Arkadaşlar ben turuncu olmasını çok istiyorum. Acaba arkadaşlar şimdi boraklarımız boyasları.
Boraks değil, yapıştırıcı. Tutkallarımızı boşaltıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Yapıştırmacı döküyoruz.
Evet, yapıştırıcımızı döküyoruz.
Evet. Biraz şey oluyor.
Haydi çocuklar. Evet.
Evet arkadaşlar.
Dökebiliyor musun sen bakalım? Haydi bakalım. Evet, dökülüyor. Evet evet evet, harikasın Umut. Evet, sen de Ezmira.
Zor oluyor arkadaşlar.
Evet, biraz zor.
Arkadaşlar, siz, arkadaşlar siz de babalarınızdan, annelerinizden böyle yapmayın. Annelerinize söyleyin, annelerinize yapın.
Tabii ki izin alıyoruz.
Ya da babalarınıza.
İzin, tabii ki. Annelerimiz, babalarımız yanımızdayken veyahut da büyüklerimiz yanımızdayken böyle şeyler deniyoruz.
Evet.
Yalnızken yapmıyoruz değil mi?
Evet.
Hepsini mi bitireceğiz baba?
Evet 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 evet. Aa, harika renkler oldu. Ben çok sevdim, beğendim bunları. Ezmira seninki de.
Benim tuttuğum <laughs> çok oldu. Nasıl sıkıyor ya? Hepsini çok zor oluyor.
Umut. Umut. Sen eğlenmiyor musun oğlum?
Eğleniyorum.
Evet.
Ben de.
Sen de eğleniyorsun. Hadi şimdi yeter herhalde onlar.
Biraz zor oldu ama.
Verin bana isterseniz. Bence yeter o kadar tutkalımız. Değil mi?
Bence de. Çok oldu.
Bakayım ben de deneyeyim biraz. Boşaltayım böyle böyle. Oo, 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 oo.
Oo,
<laughs> Hepsini bitireceğim ben bunu. Evet, Umut'unki bitti. Ezmira sen de ver, sen yine sıkayım. Hadi babacığım. Bak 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 bak. Oo.
<laughs>
Çok güzel ses çıkartıyor.
evet. İkimizinki de çok çıkarttı.
Evet. Şimdi tutkallarımızı da döktük. Sırada ne var?
Kay köpek.
Tıraş köpüğü. Evet, o da burada. Hadi bakalım. Şimdi şöyle yapalım.
Nasıl?
İlk başta Ezmira'ya vereyim. Ezmira hadi bakalım.
Oley. İsmini verdi.
Basamıyor musun? Hadi hadi. Oo, çok güzel çıkıyor. İp gibi aynı. Haydi Ezmira, haydi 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 haydi. Ben yardım edeyim sana. Biraz zor herhalde o. Evet.
Tamam.
Ama biraz daha sıkması lazım ama az oldu. Ver bana babacığım, ver.
Ezran'ınki çok oldu, çok.
Olmadı. Seninkine de çok olacak. Bak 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 bak. Oo! <laughs> Harika bir görüntü çıktı ortaya.
Bana da çok.
Hadi Umut'a da. Hadi ablası bak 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 bak.
Oo!
Oo! Harika oldu.
Bak bak bak. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Sizce çok mu sıktık acaba?
Arkadaşlar bakın. Bak bak bak.
Olsun, daha iyi olur bence. Hadi bakalım.
Bak bak. İnşallah olur arkadaşlar.
Aa. Hadi şimdi bunları karıştırıyoruz. Kaşıklarımız nerede?
Burada.
Haydi Umut. Kaşın ucundan tut. Ellerini köpük yaptırıyor.
Aha.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Güzel videolar çekiyoruz. Bizi takip edin.
Evet arkadaşlar.
Eğlenceli, bilgilendirici, değil mi? Böyle oyun videoları, güzel videolar çekiyoruz.
Evet.
Karıştır, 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 karıştır.
Turuncu oluyor benimki.
Harika. Evet.
Çok güzel. Renk oluyor.
Haydi Umut, karıştır, karıştır, karıştır.
Umut'unki de çok güzel. Diş macunu gibi değil mi baba? Çok güzel.
Evet, diş macunu gibi. Biraz yardım edeyim mi Umut sana?
Benim benimki de portakala benzedi.
Ver bakayım oğlum bana.
Yok ya.
Hemen şöyle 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 karıştıralım.
Baba benimki de ten rengiye benzedi. Hı hı.
Neye benzedi?
Ten rengine. Umut'unki de macuna.
Hmm.
Benim macuna Ezra'nın da
Aa, Ezmira'nınki de güzel oldu. Aynı dondurma gibi değil mi? Yiyelim mi? <laughs>
Evet. Baba ne yaptın?
Yemedim.
Elime ya.
Eline geldi. Bir şey olmaz.
Şöyle yaparken elime geldi.
Hiçbir şey olmaz kızım.
Baba tamam mı?
Ay Umut'unkinin kıvamı çok.
Karıştır, karıştır, karıştır. İyice karışacak ki renkleri çıksın, birbirine karışsın, değil mi?
Babacığım bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz kızım. O kadarcık şeyden bir şey olmaz. Hem elimizde karıştıracağız ya bunları sonra.
Evet.
Oynayacağız, patlatacağız. Ne yapacağız? Ondan sonra paraşüt yapacağız.
Evet.
Ama sana oynayacağız. Ama sana...
Evet arkadaşlar.
Evet.
Slime'larımızın son durumu bu. Karıştı güzelce.
Arkadaşlar ben kullanmayayım.
Tabii kullanabilirsin. Hadi ben şimdi boraksınızı ekleyeceğim slime'ların içine.
Ben ama ben.
Sen, ama karıştırırken ben size ekleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi siz karıştırmaya başlayın.
Baba ben ellerimi ıslak mendille gelebilir miyim?
Aa, ne olmuş ellerine öyle Ezmira? Bakayım.
Kaşığı şey yaparken ellerim böyle oldu.
Hadi yıka gel. Hadi yıka gel. Bekliyoruz biz seni. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Ezmira geldi, ellerini yıkadı. Tertemiz oldu.
Evet.
Şimdi karıştırıyorsunuz. Önce Ezmira'ya boraksımızı ekliyorum.
Ben ekleyebilir miyim baba?
Sen karıştıracaksın ama bir taraftan ben sana ekleyeceğim.
Tamam.
Hadi kızım. Hadi bakalım. Ya da kaşıkla uğraşmayayım ya. Böyle dökeyim. Hadi. Karıştır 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 karıştır. Aa, yere döküldü. Haydi. Hadi Umut sen de.
Oluyor babacığım.
Umut hadi hadi hadi. Sana da döktüm.
Aa, çok güzel oldu.
Aa. Hadi bakalım.
Baba ben ellerimi sürmek istiyorum.
Önce karıştır. Haydi.
Benimki olmaya başladı bile baba.
Karışsın. Evet. Hadi Umut sen de. Hızlı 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 karıştır. Hepsi karışsın. Wow, siz çok güzel slime yapıyorsunuz. Siz harikasınız ya.
Evet. Slime ustası oldu.
Evet. <laughs>
Silay.
Hadi karıştır. Hızlı karıştır. Hızlı karıştır.
Karıştıramıyorum daha baba hoş.
Yere düşecek Umut. Ver ben karıştırayım sana hadi.
Baba benimki oldu bile.
Çok güzel oldu.
Acaba biz çok mu koyduk? Yok.
Yo baba benimki oldu. Baba ben çıkartayım mı?
Bakayım seninkine. Evet, seninki olmuş biraz.
Elime de yapışmıyor.
Umut'unki de. Umut'unki de oluyor ama.
Evet.
Değil mi?
Karıştırayım baba iyice.
Baba oynayacağız hadi.
Buralarına dökeceğiz. Buralar olmadı bak. Buraya da boraks döküyoruz. İzmir seninkine biraz daha boraks ekleyeyim mi kızım? Az bir şey.
Baba iyi.
Az bir şey. Hadi bakalım.
Tamam tamam tamam.
Yapayım mı?
Dur bir dakika.
Baba ya böyle de çok.
Evet, slime'larımızı ellerimizle yoğurmaya başladık.
Arkadaşlar. Evet.
Umut seninki oldu mu?
Çok güzel oldu. Anneciğim bak.
Pofuduk pofuduk oldu. Göster böyle.
Evet. Şöyle yaptım.
Anne bak.
Hadi iyice, iyice mıncırın. Aa, yoğurun yoğurun, hamur yapar gibi aynı. Umut'unki nasıl oldu böyle bilemedim ki ben.
Babaannelerime. Bakabilir miyim baba? Ama bulaşır ya.
Hadi karıştır oğlum güzelce. Karıştır karıştır.
Baba çok güzel oldu ya. Keşke o benim olsaydı.
Evet, harika oldu. Umut'a biraz daha boraks mı ekleyeceğiz acaba?
Baba bozulur o zaman çok eklersek.
Bozulur mu? Hmm.
Evet. Ben videolarda izliyorum. Çok eklersek şey oluyor. Ve videolarda hile yapıyorlar. Ne biliyor musun babacığım?
Ne peki?
Bazen
Biz de öğrenelim, sen bize anlat.
gözüne göz başlamaz başlar gözünü açıyorlar. Diğer kişi de hile yapmayacağını sanıyor. Ama şey yapıyor.
Arkadaşlar bakın elime.
Bütün buzdolabını getiriyorlar. Limon, sirke, ondan sonra yumurta, her şey katıyorlar içine.
Aa, hile yapıyorlar. Yani arkadaşlarına şaka yapıyorlar.
Bakın.
Aa, Umut'unki de olmuş ya.
Baba koyabilir miyim?
Evet.
Ben dedim ben size arkadaşlar turuncu olacak diye, değil mi babacığım?
Yapıştı tutkal, boraks.
Evet.
Ama baba, ama baba yapışıyor.
Sonra ne var? Boya var ve tıraş köpüğü. Ama yaptıkça eline yapışmayacak oğlum. İyice karışsın.
Bak Umut böyle yap.
Karıştır güzelce. Bence sanki biz Umut'un gene şey fazla koyduk galiba, değil mi?
Umut'unki? Aynen. Bana da öyle.
Tıraş köpüğünü.
Aynen. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok şans.
Bakın bakın nasıl bak. Nasıl yapıyorum.
Babacığım artık çıkartabilir miyiz artık?
Bilmiyorum ki. Dışarı yapışmaz inşallah. Hadi çıkartın bakayım.
İnşallah ben deneyeyim.
Evet, olmuş. Ver bana onu.
Deneyeyim.
Bakayım.
Dur babacığım sıyırayım.
Tabii kaseyi ver bana.
Ha.
Evet, Umut'unki de olmuş. Ama bununki biraz yapışıyor sanki. Hadi ben bunları bırakıp geliyorum. Bunu da al Umut sen.
Ben paraşüt yapacağım.
Elime yapıştı Umut benim. Hadi ben bunları bırakıp geliyorum.
Ben de. Baba Umut hep şey yapıyor, bana bulaştırıyor. Arkadaşlar.
Slime'larımız oldu.
Evet.
Sanki biraz boraksı çok koyduk.
Aynen. Benimki paraşüt olmuyor.
Bakayım. Olmuyor mu?
Aynen bak.
Bakın.
Kayıyor hep elimden.
Uzat bakalım. Aa.
Kopacak.
Umut sen de uzat.
A glass batıldı.
Uzamıyor Ezmira, indirebilirsin.
Olmuyor arkadaşlar. Neyse eğlenmeye devam.
Arkadaşlar benimki oluyor.
Evet, eğlenmeye devam ediyoruz tabii ki.
Arkadaşlar benimki oluyor hem de. Ama arkadaşlar bu yırtık. Birazcık.
Durun ben size güzel
Yeme.
Yenmez oğlum o, yenir mi hiç?
yenilen slime yaparız baba bugün de.
Slime'larımız oldu ama e, tam kıvamını tutturamadık herhalde. Boraksı fazla koyduk muhtemelen.
Evet muhtemelen hep kopuyor.
Evet.
Hep kopuyor benim.
Ama stres atmaya birebir değil mi?
Benimki de kopuyor.
Bak. Seninki de mi kopuyor bakayım?
Hı hı. Bak.
Evet.
Böyle de kopuyor.
Neyse, başka bir videoda güzel bir slime daha yaparız. Daha büyüğünü yaparız bunu.
Ya arkadaşlar olmaz. Arkadaşlar gelin gelin. Gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın.
<laughs> Zırtlattım slime arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Umut'a da bakalım.
Arkadaşlar ben şimdi burada yoğurt slime yapıyorum. Baba ama bunun bir videosu daha gelsin. Yenilen slime yapalım.
Tabii ki yapacağız. Bu denememiz biraz başarısız oldu.
Yapacağız.
Daha önceden yaptık, daha çok güzel olmuştu onlar ama
Baba bir daha teleskopu yapalım.
Evet.
bugün şey yaptık biz, e, boraksı biraz fazla koyduk değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yanlışlık oldu.
Ama şimdi kokuyor.
Ama stres atıyoruz, mıncırıyoruz değil mi? Yere mi düştü? Hemen al. Anne görmesin yoksa bize kızar. Haydi bakalım.
Benimki yapışıyor ama yapışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar gelin bakın.
Bakalım, geldik. Ne yapıyorsun? Ama sen hep yere vuruyorsun. Mıncır bakalım. Hah, evet evet, sesini duyalım hadi. Oo.
Ya baba ya Umut'un ki çok güzel oldu.
Seninki de güzel oldu. Neden öyle söylüyorsun?
Sana birazcık bakalım.
Daha güzel oldu. Elini yıka.
O zaman değişin. Maviyi sen al. Seninkini Umut alsın.
Aa.
Neden?
Ve slime daha çok.
Hayır benimki çok güzel oldu.
Mm-mm.
Oldu.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı oldu mu?
Neden?
Evet, çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Peki benimki?
Hı hı.
Ezmira'nınki de güzel.
Yesene mi?
Ellerini yıkarsın.
Hayır, gerek yok. Hadi değişin bakalım. Biraz oynasın, biraz sen oyna.
Ama el
Haydi hadi. Ezmira kıyamıyorsun slime'ına, hadi.
ama elleri bulaşır.
<laughs> Bir şey olmaz. Zaten bu slime'ımız olmadı. Bir dahaki slime'da hani daha güzellerini yapacağız ya.
Oo. Oo.
Umut'unkinden ben paraşüt deneyeceğim. Olacak Umut'unkinden olacak. Ben yapacağım Umut'unkinden.
Seninki de. Ben de seninkini yapacağım.
<laughs> Olmaz canım.
Olur. Bak ses çıktı. Benimki çok yukarıya yaptım. Çok yukarıya geldi. Ee, görünüyor.
Arkadaşlar şuna bakın şu an kadar kopmadı diyecektim. Şuna bakın arkadaşlar, şu ana kadar kopmadı hiç.
Siz hala oynuyor musunuz bakalım?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Ee, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Baba biz oynarken sen kapat videoyu.
Hı. Bir dahakine yaparız arkadaşlar.
Tamam, ben kapatıyorum. Siz devam edin oynamaya. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir dahakine yaparız.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Arkadaşlar bir dahakine yaparız.
Bay bay.
Bye
Haydi bakalım.
Arkadaşlar bir dahakine yaparız.
bye.
Tamam.
Bye.